Merhaba Hobi Dünyam kanalımız izleyicileri. Bugün kanalımızda yepyeni bir video ile beraberiz. Biliyorsunuz kuluçka sezonuna geldik. Kuluçka makinemizi çalıştırdık. Makinemize kınalı keklik yumurtalarımız ve 10 tane de beyaz keklik yumurtalarımız var. Onları koyacağız arkadaşlar. Kuluçka sevdalılarına, kuluçka makinesine yumurta koyan arkadaşlara yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Bugün 16 Nisan 2023 kınalı keklik yumurtalarımızın ve beyaz keklik yumurtalarımızın makineye yüklemelerini yapıyoruz arkadaşlar. Yumurtalarımız geldi. Şimdi başlıyoruz yumurtalarımızı yüklemeye. Bu bir hastalıktır arkadaşlar. Dediğim gibi bir kere alıştınız mı kesinlikle bırakamazsınız. Yani gördüğünüz gibi bırakamıyorum. Yapmayacağım desem de illaki yapıyorum. Şu çizgili olanlar arkadaşlar beyaz keklik yumurtası. Ben rastgele yapmıyorum arkadaşlar. Sezonu 2 kere yapıyorum. O da bana yetiyor. Evet arkadaşlar, yükleme işimiz tamamdır. Makinemizin ayarlarına tekrardan bakıyoruz. Suyunu koyduk arkadaşlar. Fanlarımız çalışıyor. Şimdi makinemizin startını veriyoruz. Camını kapatıyorum. Kapısını kapatıyorum ve startımızı vereceğiz arkadaşlar. Termostatımızı 37.6'yı sabitliyoruz. Ve şu anda çalıştı arkadaşlar. Fanlarımızı da çalıştırıyoruz. Alt üst. Evet arkadaşlar, startımızı verdik. Fanlarımız çalışıyor. Termostatımız çalışıyor. Allah'ım hayırlı çıkımlar versin. İnşallah hayırlı çıkım alacağız. Civcivler çıkarken sizlerle onu da paylaşacağım. Döl kontrolü yapacağız. 10'unda veya 11 veya 12. gününde. Onlarda da sizlerle beraber olacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar startımızı verdik. Allah'ım hayırlı çıkım nasip etsin. Merhaba Hobi Dünyam kanalımız izleyicileri. Bugün makinedeki kınalı keklik ve beyaz keklik yumurtalarımızın 3. günü. Nemimiz %57. Isımız 37.6. Takip etmeye devam ediyoruz. Fanlarımız çalışıyor. Bir sıkıntı yok.
Evet Hobi Dünyam izleyicileri. Bugün yumurtalarımızın makinemizdeki 6. günü. Nemimiz %55. Su var. Şu anda makinemiz çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Derecemiz de 37.6 ve lamba söndü. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şu anda saati geldi. Yumurtalarımızı görüyorsunuz. 5 derecelik açıyla dönüyor. Evet Hobi Dünyam izleyicileri. Bugün keklik yumurtalarımızın makinedeki 9. günü. Takip etmeye devam ediyoruz. Bir sıkıntı yok. Nemimiz %57. Isımız 37.5. Bir sıkıntı yok. Takipteyiz. Suyumuz da var. Takip ediyoruz. Bayramda köye gittiğimizde bile bir sıkıntı olmamış. Çünkü full otomatik makinemiz. Bir sıkıntı yok. 10. günde döl kontrolü yapacağız. Zamanı geldi artık. Boş yumurtaları atmak gerekiyor. Takipteyim. Bugün kuluçka makinesindeki keklik yumurtalarımızın 10. günü. Bugün döl kontrol yapacağız. Ve döl kontrolümün takibini sizlerle paylaşayım diye istedim. Tecrübesi olmayan arkadaşlar izleyip tecrübe sahibi olabilir. Döl kontrol yaparken arkadaşlar kuluçka makinesindeki yumurtaları alırken fazla sarsmayınız. Çünkü embriyo tam hassas zamanındadır. Yani 10. günden sonra yaptığınızda hasar görebilir. 10. 11. günü kınalı keklik yumurtası da idealdir. Ben bugün 10. günü seçtim. Çünkü zaten dolu olan yumurtalar mutlaka damarlaşma vardır. Yani 7. günde 8. günde bile belli olur keklik yumurtası. Ama daha garanti olsun diye biz 10. gün yapıyoruz. Döl kontrol yaparken dikkat edilmesi gerekenlerden biri embriyoyu sarsmamanız gerekiyor. Fazla sallayıp ters koyup ne bileyim fazla dışarıda tutmamanız gerekiyor. Sonuçta onun içinde bir canlı var. Döl kontrol yaparken şöyle bir döl kontrol aparatınız olması gerekiyor. Ben bunu kendim yaptım. Çoğu telefon ışığıyla yapıyor. Ben en sağlıklı bunu buluyorum. Karanlık bir ortamda yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi birkaç yumurta ile başlayacağım ve kendim devam edeceğim. Ben bunları video uzamasın diye sizlerle paylaşıyorum. Şimdi lambamızı kapatalım. Döl kontrolü karanlık ortamda olması gerekiyor arkadaşlar. Döl kontrol lambamızı da yaktık arkadaşlar. Şu yumurtamı alıyorum. Şöyle koyuyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yumurtamız dolu. Işık geçmiyor.
Şunu alıp geliyorum. Görüyorsunuz. Bu yumurtamız da dolu. Şu yumurtamı alıp geliyorum. Görüyorsunuz. Bu yumurtamız da dolu. Gördüğünüz gibi. Bu yumurtamız da dolu arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yumurtamız boş. Bunu da ayırıyoruz. Görüyorsunuz bu yumurtamız dolu arkadaşlar. Şöyle vereyim. Görüyorsunuz karanlık. Bu yumurtamız dolu arkadaşlar. Damarı görüyorsunuz. Bunu da görüyorsunuz arkadaşlar, dolu. Bu yumurtamız boş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde damar yok. Görüyorsunuz. Işık geçiyor. Şöyle de koyuyorum. Bak gördüğünüz gibi bu yumurtamız boş. İki sırayı bitirdim arkadaşlar. İki tane boş yumurtamız çıktı. Bu yumurtamız da dolu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Işık geçmiyor. Bunu tekrar bakıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, dolu. Çoğu yumurtamız Allah'ın izniyle dolu arkadaşlar. Şunu da bakıyorum. Bu yumurtamız boş arkadaşlar. Görüyorsunuz ışık her halükarda geçiyor. Hiçbir damarlaşma yok. Bunu da ayırıyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu uzatmak istemiyorum. Şimdi ben bunların hepsine bakacağım en kısa zamanda. Sonucu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet Hobi Dünyam izleyicileri, döl kontrolümüz bitti. 8 tane yumurtamız dölsüz çıktı arkadaşlar. Bu da normaldir. Ama kendi keklik yumurtalarında hiç boş yok. Yoldan gelen keklik yumurtalarında boş çıktı arkadaşlar. Çünkü onlar 1, 2'ye 1, 3'e 1 eşleştiriyor. Ben 1'e 1 eşleştiriyorum. Seneye nasip olursa hep kendi kekliklerim yumurtalarını koyacağım. Dıştan yumurta almayacağım. Nemimiz 37 oldu. Çıkıyor şu anda. Isımız da yükseliyor. Bu yumurtalarımız boş. Bunlar çöp. İnşallah hayırlı çıkım olur. Bugün 10. gündü döl kontrolümüzü yaptık arkadaşlar. Bir sıkıntı olmaz inşallah. Çıkımı da sizlerle paylaşacağım.
Evet Hobi Dünyam izleyicileri, kuluçkacı dostlar. Görüyorsunuz şu anda viyolimizin saati gelmiş. Yumurtalarımız 45 derecelik açıyla dönüyor şu anda. Bir dakika döndükten sonra duruyor. Nemimiz %58. 37.5 suyu var. Nemimiz iyi. Şu anda takipteyiz. 12. günümüzde yumurtalarımız. Evet, termostat kapattı. Takipteyiz. Bugün 15. günündeyiz. Nemimiz %60. Yumurtalar 45 derece açıyla dönüyor. Termostatımız 37.6. Gördüğünüz gibi 15. günümüzü bitirdik. Evet Hobi Dünyam izleyicilerimiz, bugün keklik yumurtalarımızın makinedeki 18. gününü tamamlıyor. Gördüğünüz gibi suyu var, fanlarımız çalışıyor. Bir sıkıntı yok Allah'a şükür. 18. günümüzü tamamladık. İnşallah hayırlı çıkım olur. Evet Hobi Dünyam izleyicileri, bugün keklik yumurtalarımızın makinedeki 21. gününü tamamladık. 21 gün önce bu saatlerde koymuştum. Saat 12-12.30 civarı. Görüyorsunuz. 21'de bitirdik. 3 günümüz kaldı. Şu anda 21 gün gelişim keklik yumurtasında ve 3 günde çıkımdır. Şimdi yumurtalarımızı çıkıma alacağız arkadaşlar. Viyolümüzü ortada durduralım. Manuelle çeviriyoruz. Şu anda tam ortaya geldi, durdu. Kapağını açıp artık viyolümüzdeki yumurtaları çıkım sepetine alacağız arkadaşlar. Evet Hobi Dünyam izleyicileri, yumurtalarımızı Allah'ın izniyle çıkım sepetine alıyoruz artık. Yumurtalarımız 21 günü tamamladı. Gün olarak da ve saat olarak da çıkım gelişim sürecini tamamladılar. Şu anda çıkım sürecini giriyorlar artık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi makinemiz şu anda çalışıyor. Allah bir bismillah.
Yumurtalarımız tamamdır arkadaşlar. Hepsini şu anda sepete koyduk. Sularını ilave edeceğiz. İçine sünger atacağız arkadaşlar. Şunun da kapağını çıkarıyoruz. Bunu gördüğünüz şekilde yapmıştım. Nem fazla olmasın diye. Bunu kompleksini bir açsaydım nem 65'i geçerdi. Onun için bunu bu şekilde kullandım. Nemi 60'tan ve 58-56'dan aşağıya düşürmedim. Gelişim nemi 55 ile 65. Çıkım nemi de keklik ve tavukta da aynıdır. 65 ile %75 arasındadır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, süngerlerimizi de koyduk. Süngerler koymamızın sebebi nemimiz yükselsin diye. Yumurtalarımız çıkım sepetinde arkadaşlar. Çıkım sepeti ne kadar böyle delikli, pürüzlü ve civcivler çıkınca ayağa kaymayacak zemin kullanırsanız daha iyi olur. Civcivlerinizin ayakları ayrılmaz ve civcivleriniz kurbağa bacağı gibi çıkıp sakat olmaz arkadaşlar. Ayaklarının ayrık olmasının sebebi budur. Ama civciviniz çıktığında tırnakları şöyle takıldığı vakit kendini toparlayabilir. Evet arkadaşlar, işlemlerimiz bu şekilde. İnşallah çıkımı da sizlerle aynı videomda paylaşacağım. İnşallah civcivlerimizin çıkımını canlı olarak yakalayabilirsek nasıl çıktığını Allah tarafından hepimiz göreceğiz. Nasıl mücadele ettiklerini göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bunlar. Bunları yaptıktan sonra Allah'ın izniyle güzel bir çıkım alırsınız.
Evet Hobi Dünyam izleyicileri, çıkımımız bitti. Çıkımımız bu sefer randımanlı değil. Gece elektrik kesintileri olmuş. Hatta civcivlerimiz bir gün bile geç çıktı. Normalde gününden birkaç saat veya 5-6 saat önce çıkıyordu. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Kuluçka makinemize bir ayar yapacağız. Veyahut da yeni bir kuluçka makinesi yapacağız artık. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.